Tat. Tuğba Hanım, yeni bisikletin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir rengi var.
Evet, en beğendiğim renklerden biri turkuaz ve senin hediyen bu ayrı bir <laughs> özel.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ve bugün kahvaltımızı kaptığımız gibi gölün kıyısına geldik.
Kameraya bakarak bir şeyler kesen adamın sırrını çözdüm sanırım ya. Baksana.
Evet, harikasın. <laughs> Bir de
Nereye kesiyorum? <laughs>
gülümse. Evet. Mehmet salatalık doğuruyor.
Domatesleri
Ne diyorsun Mehmet Bey?
ne diyeyim? Ha, uzun bir aradan sonra göl kenarında kahvaltıdayız. Değil mi kızım? <laughs> Sen de özledin mi göl kenarını?
Tabii ki.
Ha, sen hemen başladı.
Gerçekten. Uzun bir süredir evdeydik.
Ya pandemi yüzünden dışarıya çıkamadık. Yasaktı göl kenarında oturmak, mangal yakmak veyahut da işte banklarda oturmak. Yeni normalde artık biraz daha rahatladık. İnşallah tekrar kapanmaz. Çok güzel bir ortam.
İnşallah.
Önce kahvaltımızı yapacağız. Sonra güzel bir göl kenarında tur atacağız arkadaşlar. İnşallah.
Kahvaltıdan sonra.
Hadi görüşürüz. Önce karnımızı doyuralım.
Görüşürüz.
Kahvaltımızı yaptık.
Evet, kahvaltımızı yaptık.
Güzelce.
Saat kaç?
Saat 12 oldu.
Saat 12 oldu. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bisikletimizi çıkarıp güzel bir tanıtım ve sürüş denemeleri yapacağız.
Deneyelim. Evet, göl kenarında biraz turlayalım hadi.
Hadi bakalım. Evet, bu kadarcık bir şey. <laughs> Bagajımıza sığıyor. Hatta bir tane daha olsa yanına sığar diye düşünüyoruz.
Aynen.
Sen indirebilir misin? Katlanışı ve açılması çok basit arkadaşlar.
<laughs> Birazcık Tuğba Hanım kullanıyor. Uzun uzun aramalardan sonra bulabildik bu bisikleti.
Harika. Çok güzel bir bisiklet.
Kesinlikle ya. Sürüşü inanılmaz rahat. Tekerler küçük olduğu için ama direksiyon hakimiyeti biraz zorlanıyor. Tabii biz de ilk defa böyle katlanır bisiklet kullanıyoruz. Ama mükemmel diyebilirim ya. Gerçekten güzel bir deneyim.
Evet. <laughs> Mehmet'in de söylediği gibi tekerlekler küçük olduğu için biraz direksiyon hakimiyeti zor oluyor. Ama alıştıktan sonra sorun değil. Alışıyorsun. Bir de koltuğu birazcık sert. Bunun değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar bisiklet katlanıp her yere taşınması yönünden çok iyi, avantajlı.
Biz de o yüzden tercih ettik zaten ya.
Aynen.
Şimdi apartmanda bisikleti koyabileceğimiz bir park alanı veyahut da bir demir yok, bir boşluk yok.
Evet.
O yüzden hani eve çıkarmamız gerektiği zaman dairenin önüne koyabiliriz.
Evet. Kapımıza kadar çıkarabiliyorsunuz yani. Bir de biz evde çok durmayız.
Yani
Ondan gittiğimiz yere de her yere götürebiliriz bisikleti. Bagajımızda devamlı durur. Gittiğimiz yerde sürebiliyoruz. O yönden çok iyi. Artık yeni hobimiz bisiklet sürmek.
yeni sporlarımıza aleykümselam.
<laughs> Evet, görüyorsunuz burada gölün kıyısında hem yürüyüş yolu var hem bisiklet yolu var. İnsanlar burada gün boyu yürüyüşünü yapıp bisiklete binebiliyorlar.
Evet.
Harika bir ortam. Biz de bunun tadını çıkarıyoruz.
Özellikle akşam üzerleri muhteşem manzara oluyor.
Gün batımı manzarası.
Evet, gün batımı manzarası. Onunla ilgili de görsellerimiz var.
Beyşehir Gölü gerçekten çok süper. Sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın. Orada çektiğimiz fotoğraflar ve videolar var. Bizi oradan da takip edebilirsiniz.
Evet, Instagram adresimiz gezdik alt çizgi gördük alt çizgi.
Facebook adresimiz de Gezdik Gördük. Bizleri oradan takip etmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hadi koşalım.
Hadi.
Türk büyüklerinin yer aldığı güzel bir park var. Kültürümüzde yer alan önemli isimler. İşte Mimar Sinan, Mevlana, Hazerfanı Ahmet Çelebi, Nasrettin Hoca, Karagöz Hacivat, Fatih Sultan Mehmet, Ulubatlı Hasan gibi.
Nasrettin Hoca.
Haberim yokken internetten siparişi vermiş.
Evet.
Benim için bir sürpriz oldu. Ve en sevdiğim turkuaz rengini getirtmiş. Sağ olsun. Ben memnun kaldım.
Güzel. Memnunsun.
Evet.
Az önce söyledik zaten olumsuz yönlerini. Sele boyu acayip uzun. Benim için falan uzundu yani. Hani rahat süremiyordum.
Evet.
Bir 10 santim kestirdim orayı. Yani kestim. Ben kendim kestim. 21 vites teknik özelliklerinden birazcık bahsedeyim.
Şimdi
Hani çok fazla detaya girmeye gerek yok zaten Tuğba Hanım. Değil mi?
evet.
Carraro'nun Flexi 121 modeli bu bisiklet. Shimano'nun Revoshift vitesleri kullanılmış. Çok kaliteli görünüyor. Kadromuz alüminyum kadro ve burada çelik kilitleme mandalları kullanılmış. Yine Tourney Shimano'nun vites geçişlerinde kullanılan diğer markası. Arkada yine arkadaşlar Shimano'nun dişlileri ve arka vites geçiş sisteminde de yine Tourney kullanılmış. Sele küçük, yani bizim için küçük.
Ama zaten biz buraya bebek koltuğu, çocuk koltuğu koymayı düşünüyoruz.
Ama çocuk koltuğu almayı düşünüyoruz. İnşallah bağlanıyordur. Kadroya yani bağlanan veyahut da seleye bağlanan, ona göre bu seleyi değiştireceğiz. Yepyeni gezilerle karşınıza geleceğiz. Bu sefer gezilerimizde de bisikletlerimizi kullanacağız inşallah.
Evet. Çok güzel. Ben beğendim.
Hadi o zaman.
O zaman bir turlayayım ben.
Katlanmasını gösterelim. Önce pedallarımızı bu şekilde katlıyoruz. Evet. Sonra direksiyonumuzda bulunan şu mandalı emniyetinden çıkarıyoruz ve bu şekilde katlıyoruz. Yine burada arkadaşlar emniyet kiti var. Bu kiti açıp şu şekilde mandalı çözdükten sonra bisikletimizi bu şekilde katlıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi
İşte bu kadar basit.
çok basit katlanması.
Arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.